Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kurabiye tarifi hazırladım. Bu güzel tarif için iki adet yumurtayı yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave edip mikserle karıştırdım. Güzelce şeker içerisinde eriyene kadar karıştıralım. İsterseniz mikseriniz yoksa bu işlemi tel çırpıcıyla da yapabilirsiniz. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ilavesi edip tekrar karıştırıyorum. Daha sonra üç buçuk su bardağı unum var burada. Bir miktarını üzerine alıp kabartma tozu ve vanilyayı da ekledikten sonra tekrar yine mikserle yoğurma işlemi yapıyorum. İlk önce etrafa sıçramaması için makineyi çalıştırmadan karıştırıp daha sonra düşük devirde hamurumu oluşturuyorum. Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz çok mutlu olurum. Bu kurabiye hamuru çok ele yapıştığı için bu işlemi bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra mikseri kenara aldım. Kalan unumu üzerine ilave ederek elimle yoğurmaya devam ettim. Elinize yapışacaktır arkadaşlar. Yapışıyor diye fazla un ilavesi yapmayalım. Elimizi hamurdan kurtarabilmek için sıvı yağ batırabiliriz. Gerçekten elimize yapışan bir hamur bu. Hemen hamuru iki eşit bezeye bölüyorum. Çok yumuşak bir dokusu var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. İki parçaya böldükten sonra bir parçanın içerisine bir yemek kaşığı dolusu kakao ilave edip tekrar hamuru toparlıyorum. Evet, kakaolu olan hamurum da hazır şimdi arkadaşlar. Şimdi şekil vermeye geçiyoruz. Kakaosuz olan hamurdan bir parça kopartıp rulo halinde tahtanın üzerinde uzatıyorum. Daha sonra bir bıçak yardımıyla göz kararı kesikler atıyorum. Cevizden biraz daha küçük parçalar olarak hazırladım ben. İstediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde daha pratiğime gidiyor benim. İsterseniz bu işlemi yapmadan bezelerinizi alabilirsiniz.
Evet, şimdi hazırlıyorum yuvarlayarak bu şekilde avuç içerisinde. Kakaolu hamuru da aynı şekilde hazırlıyorum. Evet, bir adet beyaz, bir adet de kakaolu olan hamurdan alıp biraz birleştiriyorum yapıştırma işlemi olsun diye. Daha sonra avuç içerisinde beze alır gibi yuvarlayarak birbirine karışmasını sağlıyorum hamurların. Gerçekten hem lezzeti hem şekli çok güzel oluyor arkadaşlar. Dışı kıtır kıtır, içi biraz yumuşak, çok güzel bir kurabiye. Çat kapı gelen misafirlerimize hazırlayabileceğimiz bir kurabiye, bayatlamıyor. Uzun süre muhafaza edebiliyorsunuz bu kurabiyeyi. Yakından da gösterdikten sonra diğer hamurları aynı şekilde hazırladım, bezeledim ve şekillerini vermeye devam ettim. Yağlı kağıt sermiş olmuş olduğum tepsinin içerisine aldım. Videomu hangi şehir, hangi ülkeden izlediğinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, şöyle yakından da gösterdim. yüz seksen dereceli önceden ısıtılmış fırında pişmeye gidiyoruz. Şimdi, e, soğumaya bıraktım. Kurabiyeler soğudu arkadaşlar. Çok fazla pişirmeyelim. yirmi dakikada pişti benim fırında. Her fırın değişiklik gösterebilir. Fazla üzerinin kızarmasına izin vermeden sadece altı kızardığında kapatabilirsiniz. Şöyle yakından da iç dokusunu gösteriyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.